Bugün sizlere biraz farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Evet, doğru duydunuz. Saç ve sakal. Çünkü hayat sadece trendlere ve moda dergilerine sığmıyor. Bu yüzden bu videoda erkekler için saç ve sakalın aslında ne kadar önemli olduğunu konuşacağız. Kadınlarla ilk karşılaşmanın heyecanını yaşarken genellikle unuttuğumuz bir gerçek var. İlk izlenimde saçlarımız ve sakallarımız çok önemli rol oynar. Evet, doğru duydunuz. Saçlarımız ve sakallarımız karşı cinsle olan ilk temasımızda kritik bir rol oynar. Saçlarımız adeta kimlik kartımızın ön cephesi gibidir. İlk bakışta saçlarımızın stili, rengi ve düzeni kendimizi nasıl gördüğümüzü yansıtır. Güçlü, bakımlı ve tarz saçlar karşı cinsten birinin dikkatini hemen çeker. Çünkü saçlarımız bizim kişisel bakımımız, özgüvenimiz ve tarzımızın bir parçasıdır. Sakallarımız ise erkekliğimizin göstergesi olarak kabul edilir. Doğru şekillendirilmiş ve bakımlı bir sakal, karşı cinsin ilgisini çekmek için güçlü bir araç olabilir. Kimi zaman birkaç günlük bir gölgelik, kimi zaman ise uzun ve bakımlı bir sakal bize karizma ve çekicilik katar. Tarzınızı yükseltmek ve kendinize güvenle adım atmak için hiçbir zaman geç değil. Saçlarınıza ve sakallarınıza daha iyi bakarak kendinizi yeniden keşfedin ve dünyaya daha özgüvenli bir şekilde adım atın. Unutmayın, herkesin bir tarzı vardır ve sizin kişisel tarzınız sizi eşsiz kılar. Sizinle birlikte tarzınıza yeni bir boyut kazandırmak için sabırsızlanıyorum. Tarzınızı yükseltmek sadece saç ve sakalla sınırlı değil, kendinizle ilgili keşfedecek çok şey var. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlandıysanız ve daha fazlasını keşfetmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.